Evet. Hucurat Suresinin on üçüncü ayeti kerimesine geldik. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkek ve bir dişi olarak yarattık. Ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz ki Allah bilendir, her şeyden haberdardır. Herkese sorarsan Allah'tan çok korkar. Herkese sorarsan. Ama lafta korkar. Hocam nasıl korkmamız lazım? Bir misal anlatayım. Padişahın bir kızı şehri gezmek ister. Tebdil kıyafet yapar, çıkar dışarıya. Fakat şehirde padişahın sarayını bulamaz. Gece de olur. Bir sönük bir ışık yanar bir evde. Işığa doğru gider, kapıyı vurur, bir delikanlı kapıyı açar. Der ki ben padişahın kızıyım. Yolumu şaşırdım. Bu gece beni misafir edebilir misin? Buyur der içeriye. Alır, kendi yatağını bu kıza verir. Araya da bir perde çeker. Kendisi de mangalın başında, ateşin başında oturur. Gece delikanlının kalbi bozulur. Kıza yaklaşmak ister. Kız da perdenin arasından sabaha kadar uyumaz, çocuğun ne yapacağına dikkat eder. Çocuk elini mangaldaki ateşe yaklaştırır, birden çeker. Yaklaştırır, birden çeker. Sabahı böyle yapar. Sabah olur, kıza der ki hadi seni babana götüreyim, padişaha götüreyim. Alır kızı padişaha götürür. Padişah kızını görünce çok sevinir. Bu kimdir der, baba der, ben bunun evinde bu gece misafir kaldım. Bu der beni misafir etti, korudu. Bu genci idam edin der. Sen sabaha kadar onun yanında kalırsın da der. Efendim sana dokunmaz mı der genç. Baba dur der. Dur. Ne var der. Babası padişah. Bu çocuk der sabaha kadar benim de bilmediğim bir iş yaptı der. Ne yaptı kızım? Elini ateşe soktu soktu çıkarttı der. Ne yaptın sen böyle der, delikanlıya sorar. Efendim der. Ben de gencim. Benim de kalbim bozuldu der. Her ne kadar padişah kızıysa da Nefistir bu. Bozulmayan herhangi bir nefis olmaz. Ama ben Allah'tan çok korkarım der. Eğer ben ona yaklaşacaksam, Allah beni ateşte yakacağına göre kendi kendime dedim ki, ey benim bedenim, sen bu ateşe dayanırsan, burada bu ateşe dayanırsan, ahirette de Allah'ın ateşine dayanırsın. Elimi dedim soktum, dayanamadığıma göre geri çektim dedi. O zaman kızımı sana veriyorum dedi ve taltiflendirdi. İşte iman bu, Allah'tan korkma bu. Başka bir hasletle ben de şöyle söylüyorum. Allah'ım, eğer sen bizi yalnız bırakırsan, yalnız, bizi arkanı döner de beni kimsesiz bırakırsan, benim bu ihtiyar halimde, daha da ihtiyarlayacağımıza göre, ölümü de benim üstümden kaldırırsan, ölümü, bizler yerde sürüngenler gibi zelilane yaşarız, zelilane sürünürüz, ölüm de olmadığı için ızdırap çekeriz. Allah'ım, ben sensiz yaşayamam. Biz Allahsız yaşayamayız. Allah'ın bize vermiş olduğu hayat ve Allah'ın bize vermiş olduğu rahmetinden dolayı bizi yalnız bırakmaz. Eğer biz bir yalnız kalırsak var ya, bizi rahmetinden dışarı atsa var ya, ölümü de üstümüzden kaldırsa, işte o zaman düşün ki ben öleceğim. Nasıl ki ahirette, cehennemde yaşayanlara onlar orada ne ölür ne yaşar diyor. Niye yaşamaz? Ateş içerisinde, ızdırap içerisinde bu yaşamak mı? O ölüm de yok. E benim de, biz de Allahsız bizi e, rahmetini üstümüzden kaldırırsa ölüm yok. İhtiyarlamışsın. Efendime söyleyeyim, ihtiyaç sahibi olmuşsun. Her taraf perişan. Yaralar bereler içerisinde kıvranıyorsun. E bu yaşamak mı? Bu durumda ölümü istersin, ölüm yok. Ne olacak? Hemen Allah'a sarılacaksın. Ne diyeceksin? Rabbim, ben sensiz yaşayamam. Sen benim sahibimsin. Ben sana tevekkül ettim. Hakkında en güzelini sen bilirsin. Sana sığındım. Senin kapından başka kapı yoktur. Sana rücu ettim Allah'ım diyeceksin. Evet. Bu şekilde hem Allah'ı seveceksin hem Allah'tan çok korkacaksın. Evet. Allah-u Teala insanların ruhlarını lahut aleminde yarattı. Ayeti bir daha okuyalım. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkek ve bir dişi olarak yarattık. Ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınız, korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır.
Allahu Teala insanların ruhlarını lahut aleminde yarattı. Sonra insanları dünya alemine gönderdi. Zahiren görünümlerini sağlamak için onlara beden kisvesi giydirdi. İşte ilk Adem atamızın bedenini çamurdan yaratan Allah ona ruhu ruh vermekle Adem atamızın zahiri görüntünü, görünümünü sağlamış oldu. Adem atamızın sol kaburga kemiğinden de Havva anamızı yarattı. Bu şekilde bir erkek ve bir dişiden insanları yeryüzünde üremesini temin etmiş oldu. Evvelde lahut aleminde yaratmış olduğu ruhları berzah aleminde, berzah alemine kaldırdı. Zamanı gelen her bir ruhu mülk alemine göndererek zahiri görünümünü sağladı. Gayb bir alemde her insanın Allahu Teala'ya karşı olan ahdini yaşaması ve Allahu Teala'yı sıfatlanmaması bakımından Allahu Teala insanları gayb bir alem olan mülk alemine gönderdi. Mülk aleminde de insanların birbirleriyle tanışıp anlaşabilmeleri için aynı kafa yapısında olan insanlar mülk aleminde aynı insanlar arasına getirerek birbirleriyle uyum sağlamasını sağladı. Allahu Teala biz biz sizi biz sizi yeryüzünde kavim kavim ayırdık ki ta, çabuk tanınasınız diye buyurmaktadır. İşte bir İngiliz bir İtalyan ile, bir İtalyan bir Alman ile, bir Alman bir Fransız ile, velhasıl dini İslam'ın dışında olan milletler de kendi aralarında başka, e, başkası olan insanlarla pek uyum sağlayamayacakları için Allahu Teala bunların yeryüzünde bunalım geçirmeden kendi aralarında, kendi kafa yapıları içerisinde yaşamlarını sağlayıp kendilerinin Allahu Teala'ya verdiği ahitlerini meydana çıkartabilmeleri için en uygun ortamlarda ve aynı anlayışlar içerisinde, aynı, aynı kafa yapısı içerisinde, aynı anlayışlar içerisinde o insanları o kavimlere göndermiştir. Ve orada hem yaşamı şevkini alacak, hem de birbirleriyle güzel anlaşacak ve bu hayatını yaşarken de yaptığı fiili icraatlarla sevap ve günah alacak. Böyle insanların birbirleriyle kaynama, kaynaşmaları daha kolay olduğundan böyle yap, böyle yapmış olduğu, burada bir eksik kelam var. Böyle insanların birbirleriyle kaynaşma, kaynaşmaları daha kolay olduğundan böyle yapmış oldu diyeceğiz buna. Böyle e, programlamış oldu diyelim.
Evet. Böyle programlamış. Evet. Böyle programlamış oldu. Bu da Allahu Teala'nın insanlara ayrı bir lütfudur. İnsanlar diyemeyecektir ki beni kendi kafa yapım, kendi anlayışım içerisinde olmayan başka insanların yanına gönderdin. Ben bu insanlarla anlaşamadım, bunalım geçirdim ve sana ibadetten geri kaldım bahanesini de uyduramayacaklardır. İşte Allahu Teala'nın büyüklüğü, eksik sıfatlardan münezzehliği, hiçbir yaratılmışın Allahu Teala'ya sorgu ve sualde bulunamayacağı ve Allahu Teala'nın Allah'lık sıfatıyla bütün insanların yaptıkları kendi önlerine serilecek ve insanlar sorulardan kesilerek Allahu Teala'ya sorgu ve sualde bulunmayacaklardır. Hocam bu yazdığına karşı şöyle bir durum yok mu? Küffarın içerisinde Müslüman olanlar var. Orada öyle yaşıyorlar. Efendim, e bunlar e, bunlar nasıl yaratıldı? Yahut nasıl programlandı? Şimdi gayrimüslim ne diyecek ki e, zaten burada söylüyoruz. Efendim beni şurada yaratsaydın, şuraya gönderseydin ben böyle olmazdım dememesi için gayrimüslim beni İslam aleminde yaratsaydın ben İslam olurdum. Beni oraya gönderseydin ben İslam olurdum demeyeceksin. Ya bak senin arana ben bir İslam ruhu koydum. İslam ruhu. İslam insan getirttirdim. O seninle beraber her ne kadar haşir neşir olduysa da belli bir zaman sonra gittiği yolun yanlış olduğunu anladı ve İslamiyet'e döndü. Allah'ı birledi, tekledi ve benim dediklerimi yapmaya başladı. Sen de aynı yaşantı içerisindeydin. Niye dönmedin diyecek. Evet, hiçbir kimse Allahu Teala'yı suçlayamayacak. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Allahu Teala insanları zatının bilinmesi için yarattı. İnsanlar yaratılmışların efdali ve yeryüzünün halifesi olarak yaratıldı. Ayrıca Allahu Teala'nın zatına mirat olarak yaratıldı. Böyle şerefli yaratılan insanlar herhalde dünyada sorumsuz ve sahipsiz değillerdir. Muhakkak ki insanlar bir ömrün hitabında kendilerini yaratan Allahu Teala'nın huzurunda hesaba çekileceklerdir. Bu durumda idrak ederek, bu durumu idrak ederek Allah'tan korkanlar ahiret aleminde o hesap gününde Allahu Teala'nın huzurunda vereceği hesabı düşünerek mülk aleminde Allah'ın emir ve nehileriyle hükümlenenler, Allahu Teala'ya ibadette kusur etmeyenler ve Allah'tan korkarak çekinenler Allah indinde değerli olanlardır. Şüphesiz Allah bilendir. Her şeyden haberdardır. Bütün bu alemleri yoktan var eden Allah alimdir ve bilendir. Allahu Teala hükmü dışında bir zerre bile yaratmamıştır. Bütün bu mükevvenat ve yarattıkları Allahu Teala'nın hükmü içerisinde yaratılmıştır. Allahu Teala her şeyden haberdar ve her şeyi görendir.